Google Sheets'teki son ayrıştırıcı fonksiyonumuzu inceleyeceğiz. To_Text fonksiyonu. Fonksiyonun amacı tam isminde saklı. Seçilen sayısal ifadeyi bir text ifadesine dönüştürür. Yani özelliği, biçimi text olarak biçimlenir. Bunun için gelip D3 hücresine eşittir dedikten sonra To_Text fonksiyonunu açarız. Ardından yapmamız gereken tek şey buradaki değeri refere etmek ama şuradaki soru işaretini bir tıklayalım ve buradaki yardım bölümüne bir gidelim arkadaşlar. Birazcık daha iyi anlamaya çalışalım bu bölümü. Sağlanan sayısal değeri bir metin değerine dönüştürür. Ancak buradaki değer bölümü önemli bakın. Metne dönüştürülecek bağımsız değişken veya hücre başvurusu olacak. Yani biz buraya gelerek herhangi bir sayıyı elle de yazabiliriz. Bunu yazmamızın ardından bunu ne yapacaktır? Metne dönüştürecektir. Ama biz genellikle hücre başvurusu kullandığımız için gelip değer bölümüne hücre başvurusunu girelim. Enter'a basıp ardından Ctrl Enter ile birlikte diğer değerleri de metne dönüştürelim. Buradaki ifade sayısal, buradaki ifade metin ifadesi. Bunu da nereden anlıyoruz? Daha ilk konularımızdan olan temel derslerde biz bunları öğrenmiştik. Sayısal ifade her zaman sağa yaslı, metin ifadesi ise her zaman sola yaslı olarak gelir demiştik. Kullanımı bu şekilde. Ancak şöyle bir person sayfasına uğrayalım. To person sayfasına bir işlem gerçekleştireceğim bakın. Gelip yine eşittirle başlıyorum. To text diyeceğim. Fonksiyonu açtıktan sonra buradaki değeri refere edeceğim. Enter'a bastığımda ve Ctrl Enter'a bastığımda biçim özelliklerini değiştirmeden bu değerleri alıp buraya getirdiğini de özellikle göstermemiz gerekiyor. To_Text fonksiyonunun kullanımı da bu şekilde. Böylelikle de ayrıştırıcı fonksiyonlarının sonuna geldik. Şimdi sıra sonraki fonksiyon konumuzda.